Evet, terör örgütü İsrail'in Gazze'ye 17 aydan beri uygulamış olduğu katliam ve soykırımlar dünyanın her yerinde olduğu gibi Türkiye'de de yürüyüşlerle protesto ediliyor. Rize'de sessiz hekimlerden bugün 63. protesto yürüyüşü. Bir ara ara verilmişti ancak terörist başı İsrail'in geçen hafta tek taraflı ateşkesi bozup tekrar Gazze'ye soykırım uygulamasının ardından bugün tekrar sessiz hekimlerden protesto eylemi gerçekleştiriliyor. Terörist İsrail sözden değil ancak güçten anlar. Türkiye çok acilen bir terör yuvası olan başta İncirlik ve Kürecik derhal kapatılmalıdır. Ve İsrail Büyükelçisi ülkesine postalanmalıdır.